Anne lollipop. Anne lollipop. Anne lollipop, lollipop.
Hı?
Lollipop nerede? Anne lollipop nerede?
Aa, bitmiş mi yoksa? Aa. Aa, bunları aldık. Kaç tane var içinde biliyor musun? 6-7 tane var.
Ama Ömer'e vermeyeceğim.
Tamam mı? Yeter değil mi?
Ama Ömer'e vermeyeceğim ha.
Vermeyeceğim mi?
Hayır.
Ali. Ali bana çiçek verdin ya burada.
Al dondurmanı ye aşkım, vereyim hadi.
Ali annen çiçeğini kaybetti.
Anne ben seni kaybettim.
Yo, ben şuraya bıraktım burada.
Nereye?
Nerede?
Aa, annem buraya bırakmış.
Buraya bıraktım <laughs>
Ben elimde tuttum.
Anne, anne bunu alalım.
Alırım bebeğim. Dur, dondurmanı vereyim.
Oo, anne.
Vallahi inanın.
Beyazlı dondurma.
Sıkı tut, sıkı tut ama tamam mı? Aldım ben, sıkı tut dondurmanı. Bak dökülür, sıkı tut. Tamam mı?
Tadına bak.
Sıkı tut.
Tadına bak Seyit Ali. Güzel mi? Seyit Ali güzel mi? Güzel mi?
Hadi bebeğim. Masken alayım ha.
Bunu alayım.
Nasıl, güzel mi?
Ali tadı güzel mi?
Güzel mi aşkım?
Kaç puan veriyorsun?
Böyle yap.
Yap Seyit Ali. Ali bu tarafa doğru gel.
Ben çok kötü anne.
<laughs> Kötü mü?
Hadi gel yavaş yavaş gidelim. Nerede? Seyit araba. Seyit araba.
Seyit.
Hadi.
Ömer sana değil ki.
Ali senin dondurman mı güzel yoksa benim dondurmam mı?
Benim.
Hayır benimki.
Döküldü aşağıdan baba.
Parmağını bak aşağıdaki yesene döküldü. Aha. Aşağıda döküldü.
Aşağıda duruyor, aşağıda duruyor. Aşağıda ye.
Ay benim mahvetmiş.
Hadi.